Yes be! First pick. Alalım mı? Gider.
En tehlikeli silah göremediğindir.
Jungle'ımız AP. Ses biraz fazla iyidir inşallah. Allah'ım eldeki imkanlar. Abi kolaylaşmış 18.000.
Bana karşı gelme.
2 lose plat oldum. Eskiden daha zordu. Allah Allah. Vallahi eskiden daha zordu dedin. Ligler sıfırlandığı için şu an kolaydır o.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Biraz ligin yerine oturunca gene zorlaşabilir. Karşımızda Ziggs var. Z matchup'ı bakalım. Elektrik verle oynayacağım. Uzakçılara karşı. Düz vuruş takasına gireceğimiz zaman yenilmez alıyorum. Atıyorum ne bileyim Yasuo'dur, Kata'dır. Bu matchup'larda daha çok yenilmez aldığım oluyor.
Denge zayıflıktır.
Yani yenilmezde daha güçlü hissettiğim oldu.
Son nefeslerini verecek.
İleride belki değişir ama. Böyle uzakçı matchup'larda Zed'de tercihim elektrik ver oluyor benim şu an oynarsam. Şu kaçacak ya. Bu matchup sıkıntı.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Dayak yiyebiliriz. Ama 5 level'a kadar zor.
Yanlış efendilerin hizmetin.
5 level'dan sonrası kolay. 5 level'dan sonrası kolay abi. Ultiyi koyduğumuz gibi bam güm bir bakalım. Bunlar genelde ilk eşya Zhonya alıyor. Ayakkabıyı Zhonya'ya çeviriyor. O tarz bir counterlama olayıyla bizi alt etmek istiyorlar.
Gizli adını bilmekten korkma.
Aa, var ya bir E açsaydık. E'yi açtıktan sonra o hareket yapabilirdik. Aslında daha iyi olurdu sanki. Bunlar abi ilk eşya direkt Zhonya. Millet çözmüş işi.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Beta'dayken böyle değildi. Hiç Zhonya alan yoktu ilk eşya. Artık Z gördüğün an çekiyorsun abi. Bir katalar geliyor. Direkt ilk eşyadan Zhonya yapıştırıyor adamlar.
Sadece hak edenler ayakta kalır.
Erik yemeye gitmiş olabilir. Yapma ya. Ölmemen lazımdı senin.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Şuna bir dövelim bakalım. Ignite'ı şeyden koydum. Evelynn orada CC yapıştırsaydı almıştık. Free kill geliyordu ya. Free kill geliyordu. Şu site'lara ward'ları koyalım. Aynı LoL'deki gibi. Bu site'lar burada da çok önemli. Bak totem yeri mid'de.
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Ben birazcık korkuyorum bizim jungle'dan. Rakip jungle kimdi? Master. Tamam, Master'ın gankleri sıkıntı çıkartmaz ya. Gank atması birazcık zayıf char'ın. Güzel elektrik verip atlattık. Erik yiyip lane'de devam edebiliriz birazcık abi. Adam base attıysa şurayı pushlayalım. Birkaç tane minyon kaybetsin abi. Kill alamıyorsak böyle X'te falan öne geçerekten kendimizi... Hayır. Beklediğimden az vurdu. Auto attack cancellandı mı acaba orada? Tamam, şu an gayet güzeliz. Bu tarz matchup'larda bu level'a kadar farmda falan geriye düşmediysek hiç sorun değil. Eşitiz. Top lane'e gidebilir.
Son nefeslerini verecekler.
Yalnız bu çocuğun var ya ultileri, bilmiyorum ben Ziggs oynamadım. Buradan bota ulti atabiliyor mu acaba? <laughs> Map küçük ya burada, LoL'deki gibi değil. Tak tak diye bota koymasın. Zhonya aldı mı acaba? Yani birazcık şöyle gıdıklamamız lazım. Dönüp saldırsam mı? Bir bakayım. Tamam, Zhonya almamış. Direkt ilk eşya Luden falan kasmak istiyor burada.
Denge zayıflıktır.
Ya minyonu sıkıntı bak. Bu minyonları kaçırmamak lazım. Top lane'de bir Erik var. Onu ben bir yiyeyim geleyim. Çocuk safe oynuyor ya. Çok kill vermeyecekmiş gibi hissettim o bize. Yani hata yapsa çok hoş olacak.
Yasakları yık geç.
Top lane'de hareket var.
I'm fast as fuck, boy.
Senin.
Şuna şuna şuna. Çok iyi. Çok iyi. Red'im var. Güzel. Flash veya W atmadan <laughs> Red'le kite'laya kite'laya kill'e çıkarttık. Daha fazla buraya ellemiyorum. Burası freezelensin. Yani ortada kalsın en azından. Ortada kalsın en azından. Ama abi ben senin için buraya ellemedim. Sen niye mi de geçiyorsun? Ziggs şuradan geçecek. Ward'um olsa oynardık. Dur, red'im var. Buradan geçmedi. Arkadan mı dolanıyorsun gerçekten? Mavi alıyor olabilir abi. Ya Master var burada.
Merhabalar.
Çaldım. Red'im de var. Tamam.
Selamünaleyküm.
Aa, sattık mı? Yemeyeyim. Bir tane daha yemeyeyim. Sattık. Tamam, zaten base atacaktık, sorun değil. Orada ultim olsaydı ama gene Master'a girmezdim. Ashe'e girerdim abi ya. Büyük ihtimalle daha kırılgan olurdu. Her neyse, sorun değil. Ben güçlüyüm hala. Bir şeyler deneyelim abi. Çok güzel. Yani ping'ten dolayı sanırım ultiye 5 kere falan bastım. Zor geri döndüm. Bir an geri dönemeyeceğim sandım. Ashe. O Ashe var ya, o Ashe. Yandı. O Ashe yandı beyler. Bize ulti multi attı. Tapta bir hareket var. Şu map okuma çok önemli ya burada da. Sürekli görmen lazım map'i bak. Burada birileri varsa. Dönelim. Aslında Sihir İçen alabilir miyiz bu maça? Ziggs var, Seraphine var. Sihir İçen gidebilir abi. Bizim hangi eşyamız bitmişti? Yoğu mu bitti? Şöyle bir gidelim bakalım. Diğer base'e duruma göre Sihir İçen çekeceğim. Beyler, bot lane'in canı çok az. Şurayı pushladığım gibi. Ultim de ben oraya gidene kadar gelir. Yani olay roam atarak kazanmak Wild Rift'te. Karşınızdaki ölmüyorsa. Ziggs de çocuk bir kere kesebildik daha. Şu base atmazsa çok tatlı olacak. Harikasınız abi. Ultim yok ama büyük ihtimalle burası kaçabilir. Oo, tam Q'yu koymuştum ya. Belki de mage'im yeterdi. Ashe flash ulti. Ashe her şeyini bana atıyor bu arada. Flash ulti falan. Ama gene de çok worth. Her ne kadar kill almasak da bizimkiler sonuçta öne geçiyor burada. Ashe'in sonraki trade'de ben olmasam da flash ultisi olmayacak. Çocuklar keser. Aa, Ziggs mi gitmiş oraya? Dayanamayacak ya. Aslında vadiye girseniz çok hoş olacak. Çok tatlı. Çok tatlı. <laughs> Tamam. Orada flash ulti yapalım dedim ya. Yetişemezdim. Nice. Lane'de bön bön kalmayacaksın. Farming yapmayacaksın. İlla mid'deki adamı kesmeye çalışmayacaksın falan. Pushlayıp pushlayıp roam. Onu da şöyle bir seçenekleyelim.
Selamünaleyküm.
Ölür müsün? Cellat almamız lazım acilen. Yo yo yo, bu ne?
Aleykümselam lan.
Cellat almamız lazım. Oha adamın. Oğlum Mundo ne lan? Mundo ne? Bu ne? Ben o kadar fedim falan. Bu ne saçmalık oğlum? Bu çok saçma şu an yani. Böyle bir şey olamaz. Bu aşırı bozuk. Tamam Cellat Ignite bir şey olsa rahat kesmiştim de. Yani 6-1 Z çeyrek can Mundo ile kapışamıyorsa <laughs> kapatıp gidelim yani.
Şaka lan şaka.
Kaçar ya ama deneyeceğim.
Merhabalar.
Devam etmek istemiyorum. Şu adamın yerdeki şeyleri çok vuruyor ya, patlangaçları. Zhonya. Adam almadı almadı sonunda Zhonya'yı aldı. Ben burada fightlamayacağım. Çıkmamız lazım. Fightlayacağım mı? Şöyle bir komboyu Master'a doğru. Şöyle roket kemerler. Master Master ya. Mundo ile hiç uğraşmayacağım. Kanser çünkü. Öldüm mü? Uğraşmayacağım deyip yardım etme içgüdüm ya.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Drake'i az önce aldık değil mi? 2 Drake'imiz var. Gayet hoş. Yani Ignite'ı da koyuyorum. Şerefsize. Güzel. <laughs> Ignite Cellat. Bizimkiler de vardı Allah'tan da damage etti. Char güçlü. Herhalde bozuk ya Mundo beyler ha. Ben pek görmedim, oynamadım da. Girmeyeceğim. Flash attı galiba o <laughs> korkudan. Falan var sandı. Olabilir. Bak erken oyunda ama o şekilde roamlar atmasaydık maç sıkıntıydı. Ne ben böyle kasardım ne de bizimkiler falan bu kadar rahat ederdi. Hemen ağır kanal az cevher. Abi burada bir şeyler oluyor. Canı çok azdı o çocuğun ya. Ulan keşke salmak yerine devam etseydik çocuklara. Ama ya eş! GA alalım ya. Eşten yediğim 5. ulti falan. Eşi ben orada görmedim. Çalınan çıktı. Onun yanı sıra keşke Baron Pit'inde 10 canlı Master dururken sola klik atmak yerine Baron Pit'in içine girseydim. Neyse bunları halledeceğiz, sıkıntı yok. Eksiklerimizi görelim, tamamlarız. Eller soğuk beyler. Yo yo tamam, W'sunu aldın, sal. Sal, Seraphine bu ulti atacak. Beşimiz iç içeyiz. Bak bundan bahsediyordum. Ayda bu ne oğlum? Girdiği merkezde Zhonya var. Tamam ben döndüm. İyi ki dönmüşüm yalnız çocuk. <laughs> Runaan kasmış. Çizer bizi o. Abi Zed'in güzelliği de bu ya. Adamları illa Zhonya aldırttırıyorsun. Bir tane item slotunu sana ayırıyorlar. Daha geç scale oluyorlar. Mük bence. İnşallah burada ward yoktur. Amin.
Heh, Allah cezanızı vermesin.
İki kişinin bildiği sevda olur.
Tamam, baba kaçar. <laughs> Zhonya'nı da aldım. <laughs> Geliyorlar mı? Mundo geliyor. Master geliyor.
Yaptığımı geri alamam.
Gel gel. Yaklaş. <laughs> Ultim direkt dönüyor bu arada. Şurayı pusmadı. Nasıl wardlu mudur? Bence. Aa, görüyorlar zaten.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Çıktık. Tamam, bizimkiler burada. Ben şunda kapışsam ne olur? Oo, Karabalta bitti. Ignite'ımız var. Gayet iyi vuruyoruz. Allah cezanı vermesin. Ultim şimdi döndü. Ama ultisiz gayet iyi trade. <laughs> Ultiyle tek atarım bence. Cellat artı Karabaltayla tamam. Mundo'nun hakkından geldik. Tek atarız. Zed'e neden kemer? Kanka bu Wild Rift'te ayakkabının gelişmiş versiyonu. Yani ayakkabıyı Zhonya'da yapabiliyorsun.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Gargoyle da yapabiliyorsun. Teleport da yapabiliyorsun. Ben kemer yaptım. Yani sıkıntı yaşayacağım matchup varsa Zhonya'da yaparım onu Zed'e. Mesela içeriye girdim ve çıkamayacağım gibi bir durum varsa Zhonya'da alırım. Ama şu an öyle bir sıkıntı yok. Ve kemerle burada mobil oluyorum.
Aptallığı
Damage'ime damage katıyorum. Çok iyi. Bir tane daha blue.
son nefeslerimi verecek.
Hiç fena olmaz. Mundo bu arada top lane dedim beyler bu maçta. Aynen. Jungle Master, Mundo top. Ve çok ilginç
<laughs> Denge
ki Mundo... Oğlum bu teleport ne lan? Ah! Ah! <laughs> Hiçbir şeyim yoktu ya. Ne W ne bir şey. Dur erik yiyeyim de geliyorum oraya. Yetmedi damage'ı çocuğu.
Gelenekler bilgeleri öldürür.
Geldim. Ward. Çok iyi ya. Görevler mük. Adam top lane Mundo ile ne güzel roamlar attı bak, oyunu taşımaya çalıştı da yok. Sinsi Pençe yok mu Wild Rift'te? Sinsi Pençe neydi la? Onu bile unuttum ben LoL'de. Sinsi Pençe.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Subucum hoş geldin. Aleykümselam. Aa, FF verdiler. Güzel maçtı abi, GG. Mid lane Zed'le. Büyücü matchup'ta kerilemeceler. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Bay bay.